Günaydın. Hayat parçamızda beraberiz. Bunlara sahip olamayanlar hayatta ne kaybettiklerinin farklarında değiller. Bunlar var ya bunlar. Görüyor musunuz? Şanslı bugün daha iyi çok şükür. <laughs> Patileriyle tuttuğunu görüyor musunuz? Isırmaya başladı yine. Ama tabii şey yok. Of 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 of. Ben bunu sevmeye başlayınca hareketler duruyor. Bakın tutuşunu görüyor musunuz? Patileriyle ellerimi sardığını. Ben onu böyle kaşıdıkça, sevdikçe yayıldığını. Ya ah Allah'ım sen ne büyüksün ya Rabbi. Şansım şanslı. Burada uyuyacak bakın. Aslında hayatta kendimizi her vakit sorgulamamız gerekiyor. İmtihana çekmemiz, kendimiz imtihana, imtihana çekmemiz gerekiyor ama maalesef o imtihanı biz kendi kendimize iyice veremiyoruz. Bunlardan gelen enerjiyi hissedemeyenler var ya, neler kaybediyorlar neler. Şu an patisiyle, iki patisiyle beraber elimi kavradı. Bekliyor bakın. Bunun gıdısı çok güzel, çok güzel, çok güzel. Fıstığı, güzellik, cam parçası.
Sizi sevmeyen ölsün. Bakın. Patileriyle bırakmıyor beni. Kim geldi? Mia mı geldi? Mia ne yapıyorsun Mia? Sen kendinkini yedin mi Mia? Şanslı Mia ne yapıyor? Aziz Allah, La ilahe illallah, Muhammeden Resulallah. Ezanı Muhammedi okunmaya başladı. La ilahe illallah. Mia'ya hücum ediyor. Bitirmemişsin tam. Mia da onları bitiriyor. Ne yapsın? Sen tam bitirmemişsin. Sen tam bitirmemişsin. Uyudu. <laughs> Hmm, bir de iç geçiriyor. Oh. Mia Mia. Mia bir yerleri karıştırıyor. Şefaat ya Resulallah. Mia geldi Mia. Mia. Mia geldi. Mia Mia dur. Dur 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 dur. Dur.
La ilahe illallah. Sabahı şerifleriniz hayırlı olsun. Şu mübarek cuma gününüz hayırla geçsin. Bu mübarek günde Cenab-ı Allah nerede hasta, yardıma ihtiyacı olan varsa onlara bu mübarek gün hatırına yardım etsin. Rabbimin şefaati tüm inananların üzerine olsun. Allah hepinizden razı olsun.